Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşa araba verme yöntemi yapacağız. Bundan bir ay önce atmış olduğum arkadaşa araba verme yöntemi fixlenmiş yeni bir yöntemle karşınızdayım. Eğer ki PlayStation 4 ve PlayStation 5 sürümünden oynayıp da para kasmakta sıkıntı yaşıyorsanız da benden para paketi satın alabilirsiniz. Hemen açıklama kısmında ve yorumlar kısmında da mağazamdaki mevcut, haberiniz olsun. Şimdi direkt videomuza doğru geçelim. Çok az bir şey değişmiş. Eskisi yöntem fixlenmiş arkadaşlar. Eski yöntemle denediğiniz zaman kamyonun arkasında siyah ekranda kalmıyor. Direkt içeriye giriyor. Birkaç şey değişmiş. Yine aynı şeyler gerekiyor ama en baştan anlatacağım. Öncelikle bu şu an ekranda büyük ekran zaten. Şu an ikinci yan ekranı açmadım. Birazdan açacağım onu. Şu an görmüş olduğunuz benim ana karakterim, arabayı verecek olan kişi, kadın karakteri de alacak olan kişi, tamam mı? Bunu bir kere kafanıza yazın. Şimdi verecek olan kişide ne lazım? CEO lazım. CEO'sunun içerisinde araç kaçakçılığı yaptığı bir depo lazım. Bu depoyu nereden temin edebilirim diye soracak olursanız CEO'ya gidin. CEO'daki bilgisayar var ya, oraya oturun, bilgisayarı açın. Zaten orada araba kaçakçılığını göreceksiniz arkadaşlar. Orada herhangi bir depo alabilirsiniz. Fark etmiyor, tamam mı? Ve bu deponun içerisinde de özel bir araba olması lazım. Yani özel arabalardan kastım arkadaşlar Special Vehicle. Bu Rocket Voltic, Rainer 2000, hani paraşütlü araba, roketli araba gibi gibi arabalar var ya. Bunların da hangisi eğer ki sizde varsa iki kişilik olması yeterlidir. Başka herhangi bir şart burada da yok, tamam mı? Hangisi en ucuzsa, hangisi sizde varsa bunu kullanabilirsiniz. Hem mekan hem araba. Onun haricinde buradan itibaren iki karakterde herhangi bir CEO'da veya motosiklet kulübünde değil, bu şekilde duruyorsunuz. Başka diyeceğim bir şey var mı bu karakterle ilgili? Sanırım şu an için yok. Kadın karaktere gelecek olursak da, yani arabayı alacak olan kişide de bunker lazım. Bunker'ın içerisinde Mobile Operation Center lazım. Mobile Operation Center'ın Bay 3 kısmı, hemen size şuradan göstereyim. Bay 3 kısmı Personal Vehicle Storage olacak ve buranın arkasında arkadaşlar bedava araba olması gerekiyor. Değişiklikler buradan başlıyor. Tamam mı? Bedava arabanızı bu kamyonun arkasına gönderiyorsunuz. Ben şu an gönderdim. Yani tekrardan oraya göstermeyeceğim. Yani bedava arabayı buraya koyuyorsunuz veya sipariş ediyorsunuz. Bu fark etmiyor. Yani bu sefer arabayı mekanikten çağırmayacağız. Herhangi bir garaja göndermenize gerek yok. Direkt kamyonun arkasına bunu gönderiyorsunuz. Buradan itibaren artık yapım aşamasına doğru geçebiliriz. Söylediğim sanki söylemedim, unuttuğum bir şey var gibi ama kusura bakmayın, hani ileride birazdan çıkar gibi, çünkü <laughs> videoyu ikinci kez çekiyorum çünkü ben fixlenmemiştir diye sanmıştım. Şimdi direkt ikinci ekranda şuradan itibaren açayım. Evet, buradan itibaren arkadaşlar hemen şuradan Service Vehicle'a gelin. Tamam, Mobile Operation Center'ın içerisindeki arabayı çağırın. Çağırdıktan sonra bekleyin. Bu arada Mobile Operation Center'ı bu şekilde buraya çekmeniz gerekiyor. Yani hani sizin araç deponuz neredeyse, hatta arabam da direkt çok güzel bir yere geldi ha. Direkt buradan arabaya binin, tamam mı?
Arabaya bindikten sonra yanınızdaki karakter de buraya otursun. Yani bu Mobile Operation Center araç deponuzun yanına bu şekilde çekin. Fark etmiyor yani. Ben kaldırıma çıkarttım ki arkada trafik oluşmasın diye. Buradan itibaren arabaya oturduktan sonra arabayı verecek olan kişi Options'a basıyor. Tamam, buradan itibaren arabayı <laughs> hareket ettirmeyeceğim çünkü araba çok güzel bir yere gelmiş. Buradan itibaren arkadaşlar kamyonun arkasına girme yuvarlağına basıyor yanımızdaki arkadaşımız. Şu NPC bir geçsin. Geçti mi NPC? Geçti. Buradan itibaren arabaya girme yuvarlağına bastıktan sonra, daha doğrusu kamyona girme tuşuna bastıktan sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere yandaki karakter kendiliğinden aşağıya iniyor ve kamyonun arkasına giremiyorsunuz. Bu böyle olduktan sonra buradan interaction, daha doğrusu interaction diyorum, çok özür dilerim. Map'i kapatabilirsiniz. Kapattıktan sonra yanındaki alacak olan kişi arabadan inebilir. İndikten sonra da bu arabayı tekrardan kamyonun arkasına göndereceksiniz. Bunun için arkadaşlar tekrardan Service Vehicle'a falan gelmeyin. Direkt Manage Vehicles'a gelin. Burada zaten 6. sırada bak Return Personal Vehicle to Storage yazıyor, tamam mı? Arabayı gönderdikten sonra şimdi buradan itibaren şuradan bir kaldırıma çıkayım da saçma sapan NPC'ler bizi ezmesin. Buradan itibaren arkadaşlar siz CEO'nuzu açın, tamam mı? Verecek olan kişi. CEO'yu açtıktan sonra az önce söylemiş olduğum özel arabalar vardı ya. Bunların hangisi sizde varsa çağırın. Hangisini çağırdım? Yanlış, Rocket Volt'u çağıracaktım ama. Heh, tamam, Rocket Volt'u geldim. Buradan itibaren Rocket Volt'u binin. Tamam mı? Hemen şu yandaki karaktere de oraya koşturtturayım. İkisini de ben oynuyorum arkadaşlar. Yani yanımda herhangi bir arkadaş yok. <laughs> O yüzden hani birazcık şey olabilir. Buradan itibaren şimdi ikinci değişen kısım da buradan itibaren başlıyor. Burayı da iyi dinleyin. Şimdi buradan itibaren interaction menünüzü açıyorsunuz, tamam mı? Garaja geliyorsunuz bu şekilde. Yaslandıktan sonra normal şekilde biz ne yapıyorduk işte? Normal şekilde anlatmayayım da <laughs> şimdikini anlatayım. Şimdi buradan itibaren arkadaşlar interaction menüyü açıyorsunuz, tamam mı? Buradan arkadaşınıza CEO daveti atacaksınız. Hemen buradan gelip CEO davetini atıyorsunuz. CEO davetini attıktan sonra arkadaşınız CEO'ya katılıyor. Tamam mı? Katıldıktan sonra buradan iki tık geriye gelin. İki tık geriye geldiniz mi? Geldiniz. Şimdi buradan itibaren de arkadaşınız CEO'dan çıkacak. CEO'dan çıktı mı? Ondan sonra arabadan inecek. İndikten sonra arkadaşlar siz de buradan itibaren geri çıkabilirsiniz. Tamam, burada yapmanız gereken şey bundan ibaretti. Şimdi bunu yaptınız mı? Yaptınız. Zaten bu diğer karakteri CEO'dan çıkartmıştınız. Kamyonu zaten o yüzden gitti az önce. Buradan tekrardan bu kadın karakter CEO'sunu açıyor. Pardon, açamadım. CEO'sunu açıyor ve Mobile Operation Center'ını çağırıyor arkadaşlar. Hemen şuradan Service Vehicle Mobile Operation Center. Mobile Operation çağırdıktan sonra siz bu Mobile Operation Center'ı almaya gideceksiniz. Yani kamyonun sahibi değil de yanındaki arkadaşın arabayı verecek olan kişi Mobile Operation Center'ı almaya gidiyor, tamam mı? Ben yerini bildiğimden dolayı bakmayacağım ve siz yerini bilmiyorsanız arkadaşınız size ya haritanın fotoğrafını atsın ya da tarif etsin. Ben direkt kamyonu alacağım ve geleceğim. Bu arada tüm araç kilitleriniz açık olsun. Hani kamyon kilidiymiş, araç kilidiymiş, bunlar açık olsun. Yoksa yani yarı yolda kalırsınız. Dersiniz bu arabaya binilmiyor. <laughs> Şimdi buradan itibaren binip az önceki kamyonu çektiğimiz yer vardı ya, yine aynı yere çekeceğiz kamyonu. Bakalım bu sefer olacak mı? Çünkü ben de şu an ilk defa deniyorum ve bir de peşime polis taktım, çok güzel. <laughs> Hangi sokak? Bir ileri değil mi? Aynen öyle. Yine kaldırıma çıkartın. Sizin yaptığınız yerde de kaldırım varsa iyi olur arkadaşlar. Yoksa arkada saçma bir trafik oluşacak. Böyle iyidir herhalde. Şimdi böyle durduktan sonra kamyondan inin ve kamyonun arkasına doğru yanaşın. Yani arka kısmına doğru. Burada durun. Şimdi buradan itibaren verecek olan kişinin yapması gerekenler başlıyor. Şimdi buradan itibaren arkadaşlar herhangi bir story mode karakterine gidiyorsunuz ve burada bir 5-10 saniye bekliyorsunuz, tamam mı? Şimdi bunu yapmanız önemli siyah ekrana girebilmeniz için. Şu polis beni bulmaz değil mi? Tamam, onlar çok uzakta. Şimdi burada birazcık bekleyeceksiniz dediğim gibi. Bunu istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Çok fazla uzatmanıza da gerek yoktu. Yani 5-10 saniye kafidir. Herhalde 5-10 saniye olmuştur değil mi? Olmuş mudur? Polisler nerede? Aranıyorum da ben. Neyse. Şimdi buradan itibaren yuvarlığa basın. Şimdi bunu yaptınız ya arkadaşlar. Tekrardan aynı şekilde tekrar Story Mode karakterine gitmek istediğinizi söyleyin. Yuvarlığa basın. Bir daha aynı şeyi yapın. Bir daha aynı şeyi yapın. Hani bunu birkaç kere yapın, tamam mı? Ama yanlışlıkla <laughs> Story Mode'a gitmeyin. Bak yuvarlığa basacaksınız. Bir tane daha yapacağım. Bir de bu şekilde spamlayın, tamam mı? Şimdi buradan itibaren bakalım olacak mı? Enter Alone kısmına tıklıyorsunuz. Eğer ki doğru yaparsak bu kadın karakter arabayı alacak olan kişi siyah ekranda kalacak, kamyonun içine girmeyecek. Bakıyorum abi, oldu mu olmadı mı? Bekliyoruz. Bekliyoruz. Galiba oldu ha. Vallahi doğru yaptım. İnanın ki hiç ümidim yoktu. Ama siyah ekranda kaldı. Şimdi buradan itibaren sizin zaten CEO'nuz açıktı. Helikopterinizi çağırın. Hani burada fark etmiyor. Helikopter çağırmanız sizin açınızdan daha iyi olacaktır. Daha hızlı seyahat edersiniz arkadaşlar. Hani bu buzzard'ınız yoksa 25.000 dolara kiralayabilirsiniz. Bu arada bu araba vermede çalışıyor büyük ihtimalle çünkü siyah ekranda kaldı. Şimdi buradan itibaren bir yere uçacağız. Ama nereye uçacağız diyeceksiniz. Beni iyi dinleyin. Daha doğrusu beni iyi izleyin arkadaşlar. Ben buradan dümdüz gideceğim. Hatta map'ten size göstereyim. Aşağı yukarı bak, burası olması lazım ama biraz sallayalım yarın ama büyük ihtimalle orasıdır. Şimdi buradan itibaren helikoptere biniyorsunuz. Arkadaşınız siyah ekranda, korkmayın, olması gereken bu. Eğer ki siyah ekrana girmediyseniz bir yerde bir yanlışlık yapmışsınızdır. Eski yöntemi denediğiniz zaman bu siyah ekrana girmiyor, içine giriyor arkadaşlar. Yani o eski yöntemde kapıda ne yapıyorduk? İki kişi interaction menüyü açıyordu, sırasıyla kapatıyorduk falan filan, işte kadın karakter girmiyordu içeriye. Bu sefer arkadaşlar hiç içeriye girmiyoruz. Sadece verecek olan kişi interaction menüyü açıyor. Ondan sonra da davet ediyor. CEO'dan çıkıyor, kapatıyor, geri çıkıyor. Bu arada doğru yere geldik mi?
Neresiydi lan burası? Bir arka sokak galiba. Dur bakayım bir. Şimdi buraya gelmemizin sebebi de var arkadaşlar. Çünkü arkadaşımız buraya ışınlanacak. Yani arabayı alacak olan kişi buraya ışınlanacak. Aslında birazcık doğru yeri işaretlemişim bak. Buraya gelmeniz gerekiyor. Yani işaretledim yerim bir arka sokağa. Bak tam olarak burası. Buraya bir yere gelin. Hani illa tam olarak buraya ineceksiniz diye bir şey yok. Buraya indikten sonra mekaniği arıyorsunuz. Arkadaşınıza ne vermek istiyorsanız onu vereceksiniz. Tamam mı? Şimdi mekaniği arayalım. Ben en son polis arabası modladıydım. Ama polis arabası nerede? <laughs> Polis arabasının adı bu muydu ya? Her neyse artık ben bunu çağırayım. Videoda zaten gösterme amaçlı yapıyorum ama büyük ihtimal o olacak. Araba gelsin. Evet, araba geldi. Yok, yanlış arabayı çağırmışım. Neyse arkadaşlar, fark etmez. Şimdi buradan itibaren siyah ekrandaki karakteri kurtarmanız lazım. Bunun için ne yapacaksınız? Tekrardan Story Mode'u seçme karakterine geleceksiniz. Yani kısacası şunu yapayım. Burada ekran açık. Siz bunu görmeyeceksiniz ama yapabilirsiniz. Yani tuşa basılı tutacaksınız ve yukarıya atacaksınız bu şekilde. Artık hangi karakteriniz varsa. Bıraktığınız zaman bu ekran gelecek ya, yuvarlığa basacaksınız. Şimdi aynı şeyi siyah ekrandaki karakterdekine yapıyorum. Onda Trevor'a çıktı. Yaptım ve gördüğünüz gibi buraya ışınlandım. Hatta direkt arabanın yanına ışınlandım. Buradan itibaren de görünmez olacaksınız ve arabaya binip kamyonun içerisinde doğacaksınız. Evet, kamyonun içerisinde de doğdum. Buradan itibaren araba verme işlemi bitti arkadaşlar. Tekrar yapmak istiyorsanız tekrar aynı işlemi yapabilirsiniz. Dediğim gibi çok ufak bir kısmı değişmiş. Aslında daha da basitleşmiş baktığınız zaman. Ben nereye doğdum? <laughs> Abi bu ne ya? Aha. Evet, böyle şeyler olabilir arkadaşlar. Sonuçta giriş yapıyoruz yani. <laughs> Bak ikimizde de araba duruyor bu arada. Hemen size şunu da göstereyim bak. Hani arabanız kaybolmuyor arkadaşınıza araba verdiğiniz zaman cömert olabilirsiniz. Hani her şeyi verin arkadaşınıza, size aynı şekilde verecektir arkadaşlar. Bu videomuzu buraya kadar olsun. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Para kasmakta da sıkıntı çekiyorsanız da benden olabilirsiniz. Haydi görüşürüz. Hoşçakalın.